Eğer Skriniar gelirse analizler yükselecektir. Yani herkes analiz yapmaya başlayacaktır ama e, yüksek ihtimalle şu analiz yapılacaktır. Galatasaray savunmasının boyu çok uzadı. İşte harika hava hakimiyeti. Skriniar. Öyle mi acaba? Hava hakimiyeti diyorsanız hava hakimiyeti iyi olmayan bir oyuncu. Bunu söyleyeyim. Yani burası dikkat. Analizlerde belki yanılgıya sebep olabilir bu. E, Skriniar'ın hava hakimiyetiyle ilgili şu eleştiri yapılacak. Ya kardeşim bir doksan boyun var, oradan vurdurulur mu? Şimdiden söyleyeyim. Ya bu kadar boy oyuncu da var, nasıl üstünden vurdu? Bu yorumlar yapılacak. Ya da bak yine söyleyeyim, şu da yapılacak. Ama bunlar maç olduktan sonra bak ben öncesinde anlatayım. Sonrasında yaşanacak, yaşanacakları söyleyeyim. Ya niye hava topuna çıkmadı ki? Şimdi oyuncu niye hava topuna çıkmıyor ki? Ben şimdiden söyleyeyim. Niye çıkmıyor ki? Onu bilmiyorum. Sormak lazım. Ama transfer olmadan önce sormak lazım. Transfer bittikten sonra sormanın pek bir anlamı yok. Niye bu hava topuna çıkmadı ki? Veya çıktığında niye alamıyor ki? Öncesinde sorarsan sonrasında rahat edersin. Eğer Skriniar gelirse analizler yükselecektir. Yani herkes analiz yapmaya başlayacaktır ama e, yüksek ihtimalle şu analiz yapılacaktır. Galatasaray savunmasının boyu çok uzadı. İşte harika hava hakimiyeti. Skriniar. Öyle mi acaba? Hava hakimiyeti diyorsanız hava hakimiyeti iyi olmayan bir oyuncu. Bunu söyleyeyim. Yani burası dikkat. Analizlerde belki yanılgıya sebep olabilir bu. E, Skriniar'ın hava hakimiyetiyle ilgili şu eleştiri yapılacak. Ya kardeşim bir doksan boyun var, oradan vurdurulur mu? Şimdiden söyleyeyim. Ya bu kadar boy oyuncu da var, nasıl üstünden vurdu? Bu yorumlar yapılacak. Ya da bak yine söyleyeyim, şu da yapılacak. Ama bunlar maç olduktan sonra bak ben öncesinde anlatayım. Sonrasında yaşanacak, yaşanacakları söyleyeyim. Ya niye hava topuna çıkmadı ki? Şimdi oyuncu niye hava topuna çıkmıyor ki? Ben şimdiden söyleyeyim. Niye çıkmıyor ki? Onu bilmiyorum. Sormak lazım. Ama transfer olmadan önce sormak lazım. Transfer bittikten sonra sormanın pek bir anlamı yok. Niye bu hava topuna çıkmadı ki? Veya çıktığında niye alamıyor ki? Öncesinde sorarsan sonrasında rahat edersin.